Kadınlarda oruç tutuyor ama sonra oruç tutamayacağını anlıyor. Oruç tutmasına mani bir durumun olduğunu görüyor. Ben şimdi orucumu açayım mı açmayayım mı? Orucunu açacak. Efendim işte deniyor ki oruç tutamasanız da oruçluymuş gibi yapmanız lazım. Evet, milletin yanında, insanların yanında oruçluymuşuz gibi davranmamız lazım. Efendim, oruç ayında oruç tutmayanlar olarak kahvaltı düzenleyemeyiz. Öğle yemeği toplu olarak yapamayız. Ama herkes görünmeden ihtiyacını giderir, yemeğini yer, suyunu içer. Burada Ramazan-ı Şerif'e saygı teşhir etmemektir. Yani göstere göstere efendim yemek yememektir. Yoksa işte hasta olan bir kimsenin, efendim oruç tutamayan bir kimsenin Ramazan-ı Şerif ayı diye eğer yemeden içmeden kesilmesi gerekiyorsa bunun adına oruç denilir. Tutmamasının bir anlamı yok o zaman. Binaenaleyh oruç tutamayan kimseler normal hayatlarına devam ederler. Şu kadar var ki bunlar yemeği içmeyi görünür hale getirmezler. Kendileri bilirler veya işte onların hizmetinde bulunan kimseler efendim hastaysa hastanın yakını onu yedirir, içirir. Bu kadar. Veya işte oruç tutamayacak durumda ise bir hanımefendi özel bir sebebe binaen o zaman kendisi yemesini içmesini efendim tenhada yapar.